Niye durdun?
Ya kulak deliğimi arıyorum, dur bir dakika.
Onları takmasan olmayacak sanki ha.
Ya olmaz tabii ki. Bunlar benim uğurlu küpelerim. Ben bunları ne zaman taksam o gün iyi bir gün olur.
Ne ya, düğünden kaçarken düğüne tutulduk değil mi? Gel biz şuradan kaçalım gel.
Kız sen Ayten'in ortanca kızı Gülten'in küçük kızı Nurten değil misin?
Ayten, ne?
Yok yok teyzeciğim, sen herhalde karıştırdın.
Kız sen ne kadar büyümüşsün. Tabii ki büyüyeceksin. Bak arkadaşın Rukiye evleniyor. Siz onunla beraber okula gittiydiniz ya.
Yok. <laughs>
Ben sabahtan beri şu sandığın üzerine oturtacak adam arıyorum. Onu da buldum şimdi. Gel bakayım sen benimle.
Ya teyzeciğim yok.
Seni sabahtan beri arıyorum. Şu sandığa oturacak adam bulmuşum. Bırakır mıyım? Otur bakayım sen şuraya.
Ya Ece, ne yapıyorsun? Kalksana oradan.
Ya ne Ecesi ya, ben şu an Ayten, Nurten, Gülten öyle bir şeyim. Ve hakkım olanı almadan da şuradan şuraya kalkmıyorum.
Ece saçmalama.
Oo damat bey. Durun durun. Bizden kız almak öyle kolay değil. At bakalım bir yeşillik.
Ya ne oluyor? Damadımı soyuyoruz. Ne gerekiyorsa ben verseydim ya.
Aa vallahi görelim paraları, bırakalım sandıkları. Hadi anacığım. Oo! Oo, hadi bakalım paranızın bereketi bol olsun. Sandık da sizin olsun. Alkış. Ay gelin.
Ece bu kadınlar niye ağlıyor?
Anneyle kız ayrılıyor da ondan ağlıyorlar.
İyi de bu gelinin en mutlu günü değil mi? Niye ağlıyorlar kötü bir şey olmuş gibi? Ne saçma sapan adetler bunlar ya. Ha bak şu teyze biraz önce ağlıyordu. Şimdi kalkmış alkış tutuyor. Ben nereye düştüm anlamadım ki. Al bir tane daha.
Hadi yürü.
Nereye ya?
Ya düğüne gideceğim, böyle mi gideceğim? Üstümü değiştirmem lazım, hadi.
E gezecektik.
Ya hadi ya. Ay düştün mü?
Yok yok, ne düşeceğim ya, ne alakası var?
Utanma utanma, gözünden anlarım ben senin.
Ya sen de sok onu iyice gözümün içine de tavşan gibi kalayım burada. Niye bu kadar karanlık burası ya?
Ya kaç kere belediyeye telefon ettim, dilekçe verdim. Yani şuraya bir lamba dikemediler ya. En sonunda abajuru takacağım kafama, duracağım böyle, o olacak ha.
<laughs> Ayağımı da fena vurdum ha.
Üf, hay Allah ya, iyi misin?
Neyse iyiyim, geçer.
Ya ben boşuna demiyorum işte ben buraya nasıl yalnız döneyim diye.
Ha, ben bırakırım seni.
Yok artık, her gece mi?
Her gece.
<laughs> Ben hazırlanayım o zaman, sen bekle.
Tamam.
Ya hadi aslan, oturmaya mı geldik?
Ya ben bilmem ki oynamayı.
Ya aman kim biliyor be?
Ne yapayım, salayım o zaman.
Sal hadi. <gasps> Allah, pilav.
Ne oluyor ya?
Organik organik göm.
Kız Nurten gelin buraya, burada boş yer var. Çabuk gelin. Kızım gel, annenler niye gelmedi?
Annemler <clears throat> memlekete gitti.
Balaban'a mı?
Ya bala bala gittiler vallahi.
Ben oradaydım. Hiç görmedim anangilleri.
Aa onlar az önce gittiler ya. Az önce.
Reşat dede nasıl?
Reşat dedem vallahi nasıl olsun işte çok selamı var.
Kız Allah iyiliğini versin. Geçen sene öldü ya adam.
Ya evet Reşat dedemin mekanı cennet oldu. Arada rüyalarıma giriyor yani. Herkese çok selam söylüyor. Allah rahmet eylesin.
Kızım sen neler yapıyorsun? Bu yanındaki delikanlı kim?
Aa, Nurten söylemedin mi teyzelere?
<laughs> Neyi söylemedim mi?
Evlendik teyzeciğim, biz evlendik.
Aa, hiç haberimiz olmadı.
Ay alacağı olsun Gülten'in. Kız insan bir haber vermez mi?
Ah be teyzeciğim, biz de çok istedik eşi dostu çağıralım, davet edelim diye ama yıldırım nikahı oldu bizimkisi.
Niye o kadar acele ettiniz be oğlum?
<clears throat> Şimdi şöyle, Nurten'i isteyen belalı bir kabadayı vardı.
Ya bizim köyden mi?
Ha, yok bu karşı köyden, öbür köyden yani. Ama ben sevdiceğimi bırakır mıyım? Tabii ki bırakmam. Ha bir de birazcık kafası karışıktı o zamanlar. Ama ben onu o meyvelerin yanında gördüğüm zaman ah dedim. Galiba buldum aradığım kızı.
Bizim Nurten'imiz bir tanedir, bir tane.
Ya o zamanlar bir de nasıl nazlı, nasıl dik başlı. Neler yaptım ya, bir he demedi bana.
Ya gerçekten neler yapmadın ki ya. Resimler yaptı. Zor günlerimde hep yanımda oldu. Asık suratımı çekti. <laughs> Sahneye çıkıp şarkı söyledi.
Sonra da vurdum yumruğu masaya. Dedim ki ya benimsin ya da kara toprağın. Yürü dedim, doğru nikaha.
Ama tabii ki bunları yani romantik romantik söyledi.
Allah mesut etsin, ne diyelim?
Bir yastıkta kocayın inşallah.
Sağ olun, sağ olun.
Aa karıcığım bak bizim şarkımız çalıyor. Hadi gel dans edelim.
Edelim kocacığım.
Hadi bakalım. İzninizle.